Evet. İmam-ı Azam Hazretleri Din bu itikat hususunda yazmış olduğu Fıkıh Ekber kitabında Allahü Teala halkı, insanı ve cinni küfür ve imandan salim halk etti. Yani ilk defa Allahü Teala insanı yaratırken ne küfür ne de imandan salim halk etti. Yani küfrü ihtiyari ve imandan birisi yok olduğu halde yarattı. Yani Allahü Teala yaratıyor ki o adamda ne kafirlik var ne de müminlik var. Kafir olması, mümin olması hükme bağlıdır diye yazılıdır demesini istiyor bak. Kitabında halkı, insanı ve cinni küfür ve imandan salim halk etti. Ne demek o? Küfrü ihtiyari ve imanı ihtiyariden birisi yok olduğu halde yarattı. Zira cümle insan akıl olunca, yani bütün insanlar akıl olunca bir rivayette ruhunun ettiği imanı fıtrı ile ve müminlerin uşakları da imanı hükmüyle mümindir. Böyle olunca iman üç mertebedir. Fıtri iman, hükmü iman, ihtiyari iman. Küfür de iki mertebedir. Hükmü ve ihtiyari. Bundan sonra insanoğlunun yaratılışında aklı erdiğinde, yani mesela bir, bir çocuk dünyaya geldi. Eğer müminden dünyaya geldiyse bu akıl baliğ oluncaya kadar fıtri iman vardır bunda. Yani bir müminin çocuğu mümin ise akıl baliğ oluncaya kadar onda ki iman, akıl baliğ oluncaya kadar iman fıtri imandır. Akıl baliğ olduğunca iman ile ve baliğ olduktan sonra da akıl olunca, yani aklı başına gelince iman etmesi gerekir. Baliğ olduğu zaman da ibadet ve taatla emretti. Küfürden ve masiyetten de nehyetti. Kafir olanlar da kendi küfrü ihtiyar etmeleriyle, imanı inkar etmeleriyle kafir oldu. Allahü Teala onları imanı kabul etmedikleri için onlara nusratı terk etmekle yardım etmeyip iman anlarda halk etmedi. Mümin olanlar kendi ihtiyarlarıyla ve kalpleriyle, tasdikleriyle ve dilleriyle, ikrarlarıyla mümin oldular. Allahü Teala onlara nusret etti. Tekrar edelim. Mümin olanlar kendi ihtiyarlarıyla, kalpleriyle, tasdikleriyle, dilleriyle, ikrarlarıyla mümin oldular. Allahü Teala onlara nusret etti, yardım etti ve tevfik verdi. İmanı halk etmek de oldu.
Ama kafire gelince kafire nusratı terk etti. Yani kafire Hak Teâlâ'nın kafire nusret etmemesi, kafirin küfrü seçmesi başta. Peki Allahü Teala niye imanında yaratmadı? Kafir, kafire nusret etmemesi, yani kafirin küfrü ihtiyar etmesi sebebi adi oldu. Kafir küfrü ihtiyar edince onda imanı yaratmadı. Çünkü o ne yapıyor kafir? Küfrü ihtiyar ediyor. O zaman zaten ihtiyar ettiğini yaratmasa mecburiyet hasıl olur ki Allahü Teala böyle bir şeyi kullarını mecbur etmiyor. Serbest bırakıyor. İster iman etsin, ister etmesin. Eğer küfrü ihtiyar ederse onun küfrünü yaratır. Mümine nusret'i yardım etmesine müminin imanı, demek ki mümine nusret etmesi, yardım etmesi müminin imanı ihtiyar etmesine sebebi adi oldu. Mümin iman, imanı ihtiyar edince Allahü Teala onu yaratıyor. Bunların ihtiyar etmeleri sebebi adidir. Asıl yaradan Allahü Teala'dır. Şimdi bu işi güzelce anladıktan sonra şöyle diyelim. Hak Teala kimseye zorla kafir etmez ve onu cehennem azabıyla azap etmez. Kafire de zulmetmez. Belki kafire ebedi azap ettiği nedendir? Kendi küfrü güzel gördüğü içindir. Yoksa Allah-u Teala ona neye öylesin? Ama kendi küfrü güzel gördüğünden dolayı o küfrü güzel görmesi cehennemlik olmasını icap ettirmesindendir. Yoksa hiçbir kimse Allah-u Teala azap edecek değildir. Madem ki o adam küfrü güzel görüyor, o zaman kendisi için cehennemi istiyor demektir. Burada adalet olmayan bir şey yoktur. Bu ise aynı adalettir. Mesela şimdi bir adam kendisi tutar bir adamı öldürürse, ona yirmi sene hapis veriyorlarsa bu yirmi sene ona kendisi adam öldürmeyi ihtiyar etmiştir. Kanunda ceza ona yirmi sene vermiştir. Aynı bunun gibi adam kafir olmayı ihtiyar ettiyse Allah-u Teala onun küfrünü yaratacaktır. O küfrün icabı da cehennemlik olmasıdır. Burada Allah-u Teala'nın adaletine münafi hiçbir şey yoktur. Anladık. Demek ki ihtiyarı cüz'iye ile sabittir. İhtiyarı cüz'i Hak Teala'nın kulunun işini yaratmaya sebebi adidir. İhtiyarını, yani bir insan kendi istemini hayra sarf ederse Hak Teala hayrı halk eder. Bir kimse iradesini hayra sarf ederse Allah hayrı halk eder. Şerre sarf ederse şerri halk eder. Baki işlerde de bu hal üzeredir. Buna kıyas eyle. Mesela kul ihtiyarını ilme sarf ederse ilmi halk eder. Yani o adam, yani eğer adam ben a, ilim öğreneceğim diye ihtiyarını İhtiyarını ilme sarf ederse Allah-u Teala ona ilim verir, ilmi halk eder. Cehle sarf ederse Allah-u Teala cehli yaratır. Bedenini helaktan kurtarmaya sarf ederse Allah-u Teala onu muhafaza eder. Sarf etmezse onu helak eder. Bazı şeyler de kazaullah iki bölüktür. Allah'ın kazası iki kısma ayrılır bazı şeylerde. Şimdi bir bölümü kazayı mübremdir. Kazayı mübremdir ki şarta ve sebebe bağlı değildir. Allah-u Teala'nın kaza etmeleri bazı şeyler mübremdir. Yani hiçbir şarta sebebe bağlı değildir. Böyle kazayı mübrem olunan şeyler elbette var olur. Sebebine yapışmak fayda vermez. Kazayı mübrem olanlarda herhangi bir sebebe yapışmak hiç faydası olmaz. Kazayı mübrem olanlarda. Mesela Zeyd altmış yaşında ölür diye kaza olunduysa elbette ölür. Falan vakitte şöyle musibet gelecektir diye yazıldıysa o da elbette gelir. Ona ilaç vermenin faydası olmaz. Ama bir bölümü kazayı mübremdir. Şey, mübrem değil, muallaktır. Bir bölümü de demin yukarıda mübrem anlattık. Kazayı muallak şarta bağlıdır işte bak. Demek ki biz bizim hakkımızdaki olanın kazayı mübrem mi, kazayı muallak mı olduğunu bilmediğimizden daima biz şarta ve hükümlere tevessül ederiz. İşte bir bölüğü kazayı muallaktır ki bunlar şarta ve sebebe bağlıdır. Böyle olan kaza olunan şeyin sebebine yapışmakta fayda vardır. Mesela Zeyd sadaka verirse ömrü doksan yaş olur ve şu misilli musibetlerden kurtulur diye kaza olunduysa sadaka verdiği takdirde doksan yaşına girer ve o musibetten halas olur. Sairlerini sen buna kıyas eyle. Hakkımızda kaza olunan şeyler mübrem midir, muallak mıdır bilmediğimizden bizim hakkımızda kaza olunan şeyler mübrem midir, muallak mıdır diye bilmediğimizden her şeyin sebebine yapışmak lazımdır. Eğer sebebe bağlı ise murat ele geçer. Bitti. Biz onun için biz bilmediğimizden hepsinde sebeplere tevessül ederiz. Hiç Allah-u Teala'nın kazalı ettiği şeye muhalefet olmaz. Allah-u Teala nasıl kaza ettiyse öyle olur. Allah-u Teala'nın kazasına ve kaderine muhalif bir şey zıt sadır olmaz. Eğer Allah-u Teala'nın kazasına ve kaderine muhalif bir şey sadır olsa Allah'ın aciz olması lazım gelir. Allah da aciz olmaktan münezzehtir.
Lakin takdiri ilmine tabidir. İlmi de maluma tabidir. Böyle imiş deyip üzür dilemek fayda vermez. Levh-i mahfuza yazılanlar da üç bölüktür. Yani üç kısma ayrılır. Bir bölüğü kullar için değildir. Yani kullar için levh-i mahfuza yazılanların bir bölümünün kullarla hiç alakası yoktur. Evet. Bir bölüğü kullar için değildir. Bir bölüğü de kullar içindir. Ve lakin kisb ile hasıl olmaz. Mesela kullar için yazılan vardır levh-i mahfuza. Fakat kulların orada bir şeyi kisb ile hasıl olmaz. Yani güzellik, selameti aza, yani bir adamın azalarının tam düzgün olması veyahut da güzelliği adamın kendi ihtiyarına bağlı değildir. Bir bölümü de kisip ile olur. Yani mesela kişinin kazanmasıyla olur. Levh-i mahfuza zaten o yazılmıştır. Bu adam e, mesela kisip ile olan imanı, ilmi, ameli, küfrü, günahı, bunlar hepsi adamın ihtiyarına bırakılmıştır. Bunlar. Müminin imanı, mütiğin taatı eğer farz, yani oruç, namaz, hac, zekat gibi, eğer nafile namaz kılmak, oruç tutmak, sadaka vermek gibi ne kadar hayırlı hayırlar varsa cümlesi Allahu Teala'nın bilmesiyle, dilemesiyle, takdiriyle, yani bir miktar ile evvela anı takdir etti. Hak Teala gelecekte olacak hayırların ne kadar olacağını ve ne zaman olacağını evvelde bildi. Saniyen ikinci defa ondan sonra levh-i mahfuza yazdırdı. Salisen üçüncü kerede de alemi kevinde ishar eyledi. Bu dünyada ishar eyledi. Yani her birinin vakti geldiğinde var eyledi. Dördüncüsü de bu mertebede herkes hayır amel işleyen cezasını ahirette tamamen görecektir. Şimdi mesela levh-i mahfuza yazılan dört kademe oluyor. Demek ki birinci kademede levh-i mahfuza yazılan şeyin birinci kademesinde mesela ne diyor? Evvela mukadder olanı takdir etti. İkinci sonra levh-i mahfuza yazdırdı. Sonra üçüncü kere de bu alemde, alemi kevinde ishar etti. Dördüncüde de herkesin amelini ileride cezasını veya mükafatını vereceğini de levh-i mahfuza yazdı. E bunların hepsi, bunların hepsi levh-i mahfuz'u yazmasıyladır, yazdırmasıyladır ve yaratmasıyladır ve rızasıyladır ve sevmesiyledir.
Evet, kulun kisbiyle Hak Teâlâ'nın yaratmasıyladır. Yani yaratması ne demek? Yaratma iki safhada oluyor. Birisi kulun kisbi, ondan sonra Allah-u Teala'nın kulun e, kisbi demek, kulun ihtiyar etmesi demek. Yani kulun ihtiyar etmesi, ondan sonra Allah-u Teala'nın yaratması ve tevfikiyledir. Ve rızasıyla da bazı şeyler Allah-u Teala'nın rızasıyla olur ve sevmesiyledir. Yani rızasıyla, sevmesiyle demek, haşa Allah-u Teala ya biz rızayı, razı olmayı veyahut da sevmeyi mecaz olarak kullanıyoruz. Aslında Allah-u Teala bu rıza olmak veya sevmek kulun işidir. Allah-u Teala bu sıfattan münezzehtir. Ama biz bunu böyle kullanırken, yani rızası ve sevmesi demek onun mukabilinde sevap vereceğini vaat etmesi manasındadır. Allah-u Teala'nın rızası veya Allah-u Teala'nın bir şeyi sevmesi ve Allah-u Teala'nın bize bir şeyi rızası demek, Allah-u Teala o şeyin karşılığında sevap vereceğini vaat etmesi demektir. Yoksa haşa ve kella razı olmak veyahut efendim sevmek işi kulların işidir. Allah-u Teala böyle sıfatlardan münezzehtir. Şimdi ne dedik? Sevap vaat etmesiyledir. Razı olmak, sevmek Hak Teala hakkında muhaldir. Ve taattan farz ve vacip olanlar namaz, zekat, kurban Allah'ın emriyledir. Sünnet ve müstehap olanlar da Allah-u Teala'nın istihbab emriyledir. Kafirlerin küfrü ve fasıkların fıskı ve şair, şerir, zulüm ve adeti batılaları, kötü bid'atları ne varsa Allah-u Teala'nın bilmesiyle, dilemesiyle, takdir etmesiyle, levh-i mahfuzda yazmasıyladır. Ve kulun kisbiyledir, yaratmasıyladır.